Sizi tanıyabilir miyiz öncelikle?
Teşekkür ederim. Mevlüt Tekdemir ben, 1970 Afyon doğumluyum. 1984'te Işıklar Askeri Lisesi ile başlayan meslek hayatımı 36 yılı subay olarak tamamladıktan sonra geçen sene kıdemli albay olarak emekli oldum. Şu anda Afyon Zafer Partisi İl Başkanlığı'nı üstlenmiş durumdayım. Zafer Partisi İl Başkanlığımız 10 Eylül 2022 tarihi itibariyle il kongresini yaparak Afyon'da faaliyetlerine devam edecek. Bu 25, 26 ve 27 Ağustos 2022 tarihlerinde Sayın Genel Başkanımız Profesör Doktor Ümit Özdağ 36 kişilik Genel Başkan Yardımcısı heyeti ve 150 tane il ve ilçe başkanlarımız Afyon Grand Arı Oteli'nde 3 gün boyunca eğitim seminerine katılacaklar. Ayrıca 25'ini 26'sına bağlayan gece sabah 4'te Afyon Kocatepe'de bütün parti teşkilatıyla 200 kişilik ekibimizle hep beraber orada olup Büyük Taarruz Zafer Yürüyüşü'ne iştirak edeceğiz. Ayrıca Sayın Genel Başkanımızın 27 Ağustos sabahleyin 9.30'da Çakmak Otel'de canlı bir basın toplantısı olacak. Bu toplantıya Afyon'daki bütün basın mensuplarını büyük bir keyifle davet ediyoruz.